Merhabalar, ben Mehmet Can Yıldırım. Bugünkü videomuzda objeleri dönüştür yani convert komutunu göz atacağız. Geldim, bu şekilde tasarlanmış bir parçam var. Ben bu parçamın şuradaki dış kenarlarını tekrardan farklı bir düzlem üzerinde çizip katı oluşturmak istiyorum. Tekrar bir çizgi komutuyla yapmaktansa objeleri dönüştür komutuyla yapabilirim çok basit bir şekilde. Öncelikle kendime farklı bir düzlemde çizim açacağım. Şu şekilde geldim. Kendime herhangi bir uzaklıkta bir düzlem oluşturdum ve oluşturduğum düzlem üzerinde geldim, çizim açtım ve dik bir şekilde baktım. Şimdi nasıl yapabilirim? Geldim, bu düzlemde çizim açtım, yeni oluşturduğum düzlemde ve çizgi komutunu alıp bu şekilde kenarlardan çizimimi yapabilirim. Bu şekilde gidebilirim. Bakın, bu düzlem üzerinde çizim yapacaktır. Bunu bu şekilde kullanmaktansa geliyorum, yeni yapmış olduğum çizgileri siliyorum. Convert yani objeleri dönüştür komutunu kullanabilirim. Nasıl kullanıyorum? Geldim, yüzümü seçtim ve objeleri dönüştür dedim. Bakın, objeleri dönüştür dedikten sonra bu yüzümde olan bütün kenarları sanki line komutunu yani çizgi komutunu kullanmışçasına gelip burada dönüştürdü. Geldik daha sonradan bunu unsurlardan eksen üzerine katı oluştur diyerek buna istediğim boyutta, istediğim yönde tekrardan katı oluşturabilirim. Gelip burada kullanabilirim. Objeleri dönüştür komutunu sadece yüzü seçerek kullanmayacaksınız. Diğer herhangi bir istediğiniz kenarı da seçip kullanabilirsiniz. Objeleri dönüştür komutunu bu şekilde kullanıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.